Bak.
Ben kimliğimi yazınız olmadan göstermiyorum. Yazıyı dayanak verin, ben öyle gösteriyorum.
Benim polis olarak sizden, tamam mı? Bak kimliğinizi sorma yetkim var.
Siz kimliğimi yazıyı dayanak göstermeden soramazsınız.
Tamam.
Ya beyefendi hiç gerek yok. Akşamımızı rezil etmeyin. Sizden ricam bu.
Ben göstermiyorum. Siz bana o yazıyı dayanağı vermezseniz yazıyı yanınızda gezdirmek...
Biz bakın biz kanunsuz, şimdi biz devletiz. Biz devletiz. Biz kanunsuz, evet, biz kanunsuz bir iş yapmayız.
Devlet misiniz? Ben de devletim.
Biz kanunsuz bir iş yapmayız.
Ben de devletim. Senden daha fazla devlet.
He. Tamam, biz de sizden daha fazla devletiz, bunu bilin yani.
Ne yaptınız abi? Beyefendi kimliğinizi niye vermiyorsunuz? Sebep?
Ben sebep yazıyı dayanak istiyorum, vermiyorlar.
Böyle bir dayanak yok ki. Ya kimliğinizi ibraz etmek zorundasınız. Şu an kanuni bir suç işliyorsunuz.
Evet arkadaşlar çekiyor.
Evet, daha suç istiyorum.
Rica edecek bizi.
Buyurun bizi zorla götürün beni.
Yani şu an kanuni bir suç işliyoruz. Kimliğinizi ibraz etmeniz.
Ben suçun ne olduğunu biliyorum.
Niye vermek istemiyorsunuz? Sebep?
Dayanağını istiyorum.
Dayanağı ne? Yani kimliğinizi vereceksiniz. Bunun bir dayanağı yok ki.
Buna bir dayanak yok. Polis olarak bizim yetkimiz var.
İbraz edeceksiniz.
Anlatabiliyor muyum? Sizin kimliğinizi, abicim o bizim inisiyatifimizde olan bir şey.
Şüpheli miyim?
Senden şüpheli olup olmadığın.
Yok, şüpheli miyim? Bana şüpheli miyim?
Bu kadar oturan onlarca yüzlerce vatandaş şüpheli olduğundan değil.
Bana soruyor.
Ben umuma açık yerlerde bayram üzeri herkesin anlatıp dokunup alıp götüreceğim ben sizi.
Ben şüpheli miyim? Bana onu dokunmayın bana. Dokunmayın bana. Götür götür.
Tamam. Buyurun lütfen polis merkezimize gidelim.
Ben götürmem. Dokunma.
Öyleyse kimliğinizi verin.
Dokunma.
Kimliğinizi vermediğiniz sürece
Dokunma.
Tamam abi, zorla alıyoruz.
dokunacağım. Kalkın arkadaşlar. Gelin alıyoruz gideceğiz.
Dokunma.
Öyle bir şey yok.
Gelin.
Beyefendi.
Alamazsınız.
Gideceğiz abi.
Beyefendi bu kadar insan var.
Bak
Bak bu kadar insan.
Lütfen gelin beyefendi.
alamazsınız.
Zorluk çıkarmayın.
Alamazsınız.
Alacağım. Öyleyse kimliği vereceksin.
Dayanak gösterin.
Tamam vermiyor.
Bak kayıt açıyorum.
Kimliğinizi ibraz edin.
Tamam ben de kayıt çekiyorum beyefendi.
Doğru.
Tamam çek.
Ben de çekiyorum.
Ben yok gelmiyorum.
Öyleyse kimliği ibraz edeceksin.
Sizi davet ediyorum
Çek
Tamam.
beyefendi.
elini. Men ederim seni.
Kimliği ibraz edecek.
Men ederim seni.
Beyefendi niye zorluyorsunuz?
Arkadaşım alır mısın?
Men ederim seni.
Alın arkadaşım.
Alamazsınız ya.
Alacağız.
Alamazsınız, alamazsınız.
Çekme kardeşim.
Alamazsınız.
Çekme.
Alamazsınız.
Çekme.
Alamazsınız, alamazsınız.
Polisi çekmek de suçtur.
Gel kardeşim.
Alamazsınız.
Hanımefendi.
Gel kardeşim. Lütfen gel.
Alamazsınız.
Gel abi lütfen gel.
Beyefendi niye uzatıyorsunuz ya?
Oğlum bırak, ne yapacak?